Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün 16 Eylül Cumartesi günü iddaa Bülteni'ndeki karşılaşmaları, güvendiğimiz karşılaşmaları sizlere paylaşacağız. Öncelikle bu videoya bir beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Emoji nokta herhangi bir cümle de olabilir. Bir yorum atarsanız sevinirim. Öncelikle Perşembe günü sizlere paylaşmış olduğumuz karşılaşmalarda Slavia Prag Balkani karşılaşmasında ilk yarı 1'i söylemiştik. İki defa ev sahibi geriye düşmesine rağmen ilk yarıyı 3-2 gibi kazandı. Dakika 27 1-0 geriye düştü. Aha yattık dedim. 1-1 oldu 3 dakika sonra. 5 dakika sonra 2-1 geriye düştü. Bu sefer kaçamayız, yattık dedik. 1-1 oldu. İlk yarının sonlarına doğru 3-2'de öne geçti Slavia Prag. O karşılaşmamız gelirken ama Fenerbahçe karşılaşmasında Rennes ilk yarıda bir gol atamadı maalesef ki, başarısız oldu. Biz zaten orada Rennes'in 2 gol bulabileceğini düşündük. Hani zaten Rennes, biz bu maçı nasıl yorumlamıştık? Rennes Fenerbahçe karşısında 2 gol atar demiştik. Hani 2 golü bulur demiştik. İlk yarıdan 0.5 üst Rennes aldık. Maalesef ki olmadı. Ha, maçı izledik. Maçta Fenerbahçe'nin hakkıydı. Gerçekten ikinci yarı özellikle Fenerbahçe çok iyi oynadı. Yani Altay biraz çok kötü, şanssızlık mı diyelim ya performansı mı çok düşük diyelim bilmiyorum ama Fenerbahçe hak ettiği bir karşılaşmaydı. 3 puan alabilirdi. Olmadı. Sağlık olsun. Hızlı bir şekilde cumartesi karşılaşmalarına geçelim isterseniz. Arkadaşlar Boavista Sporting Lisbon karşılaşması. Yani Sporting Lisbon'u Tottenham karşılaşmasında ben izledim, Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında. Yüksek oran vereceğim. Gerçekten çok yüksek oran ve çok cesaretli bir tahmin vereceğim. Hani yoldan 100 kişi çevirin. Bu karşılaşmadaki söyleyeceği tahminle benim söyleyeceğim tahmin çok zıt. Yani ben o 100 kişiye kafa tutuyorum. Yani ben herkesin söylediği, düşündüğü, aklına ilk gelen tahmine kafa tutuyorum ve almayacağım. Neden diyeceksiniz? Sporting Lisbon'u ben Tottenham karşılaşmasında izledim. Mükemmel oynadılar. Yani özellikle ofans bölgesinde, 3. bölgede çok etkili oynuyorlar ve hani zaten maçın sonlarına doğru kazandılar. Sonuç maçın bitmesine 3 dakika kala 2 gol atıp kazandılar. Ben Sporting Lisbon'u zaten haftaya da baktım. Portekiz Ligi'nde haftadaki fikstüre baktım. Porto Braga ile oynuyor. Hani birbirleriyle oynarken Sporting Lisbon bu maçı kazanmak isteyecektir ama biraz da yorgun olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tottenham'la oynarken 90 dakika boyunca çok tempolu bir futbol oynadılar. Hani tekrar söylüyorum, bu futbolcular bir makina değil. Ya da bu futbolcular bir robot değil yani. Sonuçta onlar da etten, kemikten, kendi duyguları, hisleri olan, yorgunluk olabilen yani bir sonuçta insan yani hepimiz gibi insanlar bu futbolcular. O karşılaşmada 90 dakika boyunca çok tempolu bir futbol oynadılar. Bu karşılaşmada ben Sporting Lisbon yine ilk yarıdan baskılı oynayacağını düşünüyorum ama yorgunluk belirtileri çok yüksek olacağını düşünüyorum. Ben burada Sporting Lisbon galibiyeti alt üst oynamam. Ben burada Sporting Lisbon'un atacağı gole güveniyorum zaten. Bir gol atacaktır rahat. Boavista atar mı atmaz mı? Bence Boavista da atar.
Neden? Çünkü Boavista geçen sene ben yakından takip ettiğim bir takımdı. Yani geçen sene Benfica olsun, Sporting Lisbon olsun, pardon Sporting Lisbon değil, Benfica'ya, Porto'ya ve Braga'ya kendi sahasında ikişer hatta puanlar aldığı dönemler oldu. 1-1, 2-2, 3-2 tarzında aldığı skorlar oldu. Boavista çok zayıf ve kötü takım gibi görünse de ben bu karşılaşmada bir sürpriz bile yaparlarsa şaşırmayacağımı düşünüyorum. O yüzden 1.95 oranıyla karşılıklı gol varı sizlere paylaşacağım. Tek tahmin 1.95 karşılıklı gol var. Çünkü hani ben Boavista'nın böyle yorgun şu an, yani ben ön izlenim tahmin ediyorum, yani tahmin etmeye çalışıyorum. Yorgun bir Sporting Lisbon var. Ve sen kapanırsan Sporting Lisbon zaten buradan bir puan alamazsın. Sporting Lisbon'a karşı kendi oyununu bir şekilde oynayacaksın. Yani bir taktik, bir stratejik bir şekilde ilerleyip bu maçta gol atmanı bekleyeceğim. Ben Boavista'nın bu maçta gol atmasını bekliyorum. Aklımdaki skorda 1-1 veya 2-1 Sporting Lisbon kazanabilir ama Sporting Lisbon oranı 1.30. Üst oynamam. Üst oynayacaksam Sporting Lisbon'dan sadece 3 gol beklemek biraz zor gibi benim açımdan. Tekrar söylüyorum. Sporting Lisbon çok fena oynuyor. Çok iyi oynuyor. Yani 5-0 bile bitse hani ya bak gördün mü Sporting Lisbon 5-0 kazandı. Aa demem yani. Çünkü niye? Sporting Lisbon çok formda. Ama ben Sporting Lisbon eksiklerini ve hatalarını, birazcık da yorgunluğunu bir şekilde topladığımda bu maçta Boavista'ya 1.95 oranıyla karşılıklı gol var denenebilir diyebilirim. O yüzden bu maçı sizlere tek maç olarak paylaşmak istiyorum. Bir diğer karşılaşmamız Leverkusen Werder Bremen karşılaşması. Arkadaşlar Leverkusen'i de şeyde izledim. Şampiyonlar Ligi'nde adı neydi? Atletico Madrid karşılaşmasında ilk yarıdan çok iyi bir oyun oynadılar. Ama ikinci yarıda ondan daha iyi oynadılar. Atletico Madrid'i 2-0 bir şekilde yendiler. Ben zaten Leverkusen'e baktığımız zaman bu sene oynadığı 3 maçı da kaybetti kendi evinde. 3-2 Freiburg'a yenildi. Freiburg maçında değinmiştik. Freiburg'da hani dedik Freiburg gol atar falan demiştik. O maçı da kazanmıştık. Leverkusen'in bu sene ligde değindiğimiz ikinci karşılaşmamız olacak. Ben Leverkusen bu kadar iyi oynayan Atletico Madrid karşısında 2-0'lık bir şekilde kazanıyorsun ve futbolcular ister istemez bir özgüven gelmiş olabilir. Gelecekmiş. Yani gelmesi de lazım. Çünkü sen ligin sonundasın şu an. 18. veya 19. Leverkusen. Sondan ikinci sanırım veya sondan üçüncü. Bulunduğu konumu hak etmeyen bir takım. Bulunduğu konumu hak etmeyen bir sıradalar şu an. Ben o yüzden Leverkusen ilk yarıdan öne geçmesini bekliyorum. İlk yarı 0.5 üstü sizlere tek tahmin olarak paylaşmak istiyorum. Tekrar söylemek gerekirse Leverkusen ben Atletico Madrid karşısında izledim. Çok iyi oynadılar. Yani birebir şahit oldum. Süper oynadılar.
Atletico Madrid karşısında bu kadar net, baskın, bu kadar kolay pozisyon bulabilen, bu kadar net pozisyona girebilen bir takım kolay kolay, kolay kolay olmaz yani. Şimdi tamam Bayern Münih girer, Paris girer, Real Madrid girer ama Leverkusen'miş gibi, yok Celtic gibi, yok hani Şampiyonlar Ligi gediklisi olmayan, hani tamam Leverkusen de hemen hemen her yıl gidiyor, katılıyor ama bir başarı elde edemeyen demek istediğim. Yani bir çeyrek final, yarı final göremeyen takımlar kolay kolay Atletico Madrid karşısında bu kadar net, bu kadar bariz pozisyonların bulması gerçekten Leverkusen açısından iyi bir karşılaşmaydı. Ben bu karşılaşma dediğim gibi Leverkusen o oyunuyla, o özgüveniyle bu maçta 2-0, 3-0 kazanmasını bekliyorum. İlk yarıdan da bir gol bekliyorum. O yüzden ev ilk yarı 0.5 üstü tek tahmin olarak sizlere paylaşacağım. Arkadaşlar şu an saat 12'yi geçti. Bayağı yoğundum. Bayağı hani dışarıda da işlerim vardı. O yüzden bu video biraz geç oldu. Kusura bakmayın. Bu iki maçı bir araya getirdiğiniz zaman zaten 3.50 oran oluyor. Yani 3'ün üzerinde. Bakar mısınız? Sporting Lisbon maçına karşılıklı gol var diyoruz 1.90 oranıyla. Kolay kolay bunu kimseden duymazsınız. Ha, güveniyorum. Yatarsam da sorun yok abi. Gelmeyebilir, sıkıntı yok. Ben ama güveniyorum. Gelmese de sıkıntı yok yani. Ne olacak yani? Her gün mü tutturacağız? Her gün mü kazanacağız? Ama önemli olan 12-13 gündür kazanıyoruz. Perşembe günü olmadı. Bir şanssızlık oldu. Önemli olan bu başarısızlığın hemen ardından yeni bir seri yakalamak. Yoksa orada hani çırpınıp durursun, bir seri bulana kadar, bir seriyi yakalayana kadar çırpınırsın. Önemli olan işte bir kaybın hemen arkasından kazanmaktır. Ben de bunu yapmaya çalışacağım. Bakalım Leverkusen maçında ilk yarı gol atarsa Leverkusen, bir de Boavista'da gol atarsa, karşılıklı gol biterse güzel bir şekilde pazar, pazartesi, salı tak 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 kazanmaya devam edeceğiz. Herkes bir şekilde bir yolunu bulacağız bu karşılaşmalarda arkadaşlar. Katıl butonuna katılabilirsiniz. Çok yorgunum, kusura bakmayın. Videoyu biraz hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Katıl butonuna katılabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi mutlaka unutmayın. Instagram hesabım zaten açıklama kısmında. Orada bırakmışım ismini, cismini. Oradan bakıp bulabilirsiniz beni Instagram'dan. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Mönchengladbach Leipzig karşılaşması vardı. O maçı öncelikle karşılıklı gol var falan alacaktım ama baktım saatine, maç 7.30'da. Hani o saatteki Almanya karşılaşmaları biraz sürpriz sonuçlanıyor. O maçta karşılıklı gol var bekliyordum ama yine bekliyorum. Ama biraz zor bir karşılaşma. Mönchengladbach kendi evinde Leipzig'e ters geliyor. Leipzig de Real Madrid karşısında iyi oynadı. Tamam, çok iyi oynamadı ama gerçekten de iyi oynadı.
Yani o maçta sürprizle çıksa şaşırmam. O maçı ben karşılıklı gol var olarak almıştım. Geri çıkardım. Aklınızda bulunsun. Bu benim iki maçlık bir kombinim. Bunları değerlendirmek de size kalmış. Kendinize çok iyi bakın.